Herkese merhaba, herkese iyi günler. Şöyle bir danalarımı nasıl besliyorum, günlük işler hakkında bir video çekeceğim. Yani onu da işler yapınca aklıma geldi çünkü kamerayı tutacak biri olmadığı için altını temizledik, işte yemlerini falan verdik. Onlarla ilgili nasıl beslediğim hakkında böyle bir kısa bir video çekeceğim. Bir de akşam hayvanlar gelirken çekebilirsek onlardan çekecek günlük işler falan ayarlayacağız. Siz de bu sırada tabii kanalımıza abone olun. Bir önceki videolarda daha öncelerde hayvan pazarı çektik. İnşallah daha farklı hayvan pazarları da çekmeye çalışacağız desteklerinizle. Siz de bu sırada dediğim gibi beğen, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Ha maşallah, yiyin bakalım. Nasıl hoşuna gidince nasıl saldırıyorlar. Hiç sesleri çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yaptık onu söyleyelim. Önce altlarını temizledik hayvanlar. Sabah geldik, altını temizledik. Ve sonra gördüğünüz gibi şurada hayvanların yemliklerinde kalan, arta kalan balya artıklar diye mısır koçanları, işte onlardan artıkları süpürdük, temizledik. Çünkü niye bu işlemi yaptık? Neden yaptık yani? Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu bir gün iki gün kaldığında besi ahırlarında olsun, diğer işletmelerde olsun kokuyor. İçine burada hayvan pisliği gidebiliyor. Ağzından nefes kokusu geçiyor. İnce şu şekilde kumlaşmış, taşlaşmış taneler, yabancı maddeler kalıyor. Bunu hayvan yemiyor. Koktuğu için yemiyor. Ve elimden geldiğince her gün, iki günde bir burayı süpürüp temizlemeye çalışıyorum. Çünkü temizliyorum ki havalansın, kokusu gitsin. Hayvanlar yeni verdiğimizi severek yesin. Yeni verdiğimiz yemi, sılajı severek yesin. Çünkü ben bunun üstüne verirsem, bunun üstüne verdiğimde diğer hani diyeceksin ki bunu ziyan etmişsin. Bunu ziyan etmekten ziyade hani şimdi bunun üstüne ben yeni bir yem versem bunun kokusuna geçecek. Bu sefer yeni verdiğimin de araya gidecek. Onu da dökmek zorunda kalacağım. O yüzden bakın, elimizden geldiğince temizlemeye çalışıyoruz altta kalanı. Hayvanlar daha sevimli, daha güzel yesin diye. Şimdi şöyle mısır sılajı, mısır ezmesi, arpa ezmesi, besi yemi. Yonca yok içinde, onu söyleyelim. Bu şekilde şeylerini de az karıştırdık. Yem, kaba yem var, mısır altında bayağı var da. Mısır ezmesiyle arpa ezmesini biraz az verdik. Çünkü meradan yeni geldi bu hayvanlar. Biraz alışma sürecine girsin. Hemen birden kalkıp da Arpayı yüklersek bu hayvan midesi kaldırmaz. Bu hayvanlar mera hayvanı. Alıştırdığımız sürece besiye dönebilir. Ki maşallah simental hayvan içeri girdiği an kendini toparlamaya başlıyor. Biraz belli etti tabi, siz de videoda görebilirsiniz. Diğer taraftan buraları da süpürdük, temizledik. Akşama gelen hayvanlara verdiğimiz onları da temizleyesin diye. Bak buzağı var ya çok uyanık ha. Geçmiş oraya tek başına, hiç bunlara ses çıkarmıyor. Ben ilk baş bura vermiştim normalde arkadaşlar oraya. Hani dedim bunlar burada oyalanırken ben rahat rahat oraya vereyim dedim. Oyalansınlar diye buraya verdim. Buzağı beni gördü orada. Uyanıklık yapıp geldi. Burada daha net görünüyor verdiğimiz yemin şeyi, kıvamı. Şöyle gösterelim. Bunlara da aynı şekilde verdik. Bu da bizim buzağı da bakın nasıl yiyor, şöyle gösterelim. Yemlerden yemeye çalışıyor. Bunu da 2 ay falan oldu herhalde. 2 aylık falan oldu yani yaklaşık. Buzağı da. Dediğimiz gibi şöyle yaklaşalım. Mısır ezmesi, arpa ezmesi, besi yemi, mısır sılajı, buğday balyası verdik arkadaşlar. Onun haricinde de akşam geldiğinde hayvanlara da vereceğiz. Yalama taşlarını biraz daha çoğaltacağız. Getirdik biraz. Buralara koyduk. Şuralarda tuz taşı, tuz yalama taşı, bunlar kaya tuzu. Onlardan getirdik. O şekilde koyduk. Bunlar da altlarına boşa gitmesin diye kuruluk yaptım. Hani ıslatmasın altlarını diye, bunun üstüne rahat yatsınlar, yumuşak olur. O yüzden bunlar şimdi orayı bitirdim. Buraya buzağının yanına da alacaklar. Buzağı o süreçte rahat rahat yesin. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun ne zamana kadar böyle besleyeceğiz bu hayvanları? Yaklaşık şunu söyleyeyim. Yaklaşık Nisan Mayıs'a kadar bunlar yaylaya çıkana kadar bu şekilde beslenecek. Orta düzey, yani çok ağır besi yapmayacağız. Orta düzey besleyeceğiz. Arkasından yaylaya çıktığında 2 ay falan, 2-3 ay sınırsız ot. Sabah akşam ot yiyecekler merada. Zaten diğer önceki videolarımızda da hayvanlarda gösterdik biz. Onun dışında da bu ayda yavaş yavaş kullanacağız inşallah. Bakalım gebelik için yavrusunu almaya çalışacağız. Melezleme yoluyla. Bazı arkadaşlar dediği gibi Angus Şarole tavsiye eden var. Montofon tavsiye eden var. Hani diyor ki abi diyor Montofon diyor sütü yağı çok güzel oluyor. Yaylada merada çok iyi olur. Kimisi de diyor ki işte ya abi niye simental kullanıyorsun? Simental çok nazik hayvan. Şarole Angus melezlemede daha iyi olur.
İşte arkadaşlar biz de yavaş yavaş hani dediğiniz gibi montofon da güzel. Biz bir melezleme tercihinde bulunacağız. Simental melezleyeceğiz. Angus işin açığı Angus boğa çok bulamıyoruz. Tohumlama yaptırmak lazım. Biz de boğa kullandığımız için tohumlama yapmıyoruz. Angus boğayı çok nadir buluyoruz. Şarole inekler olduğu için birkaç dana oluyor. Şarole de güzel oluyor ama montofonda oluyor. Bakalım. Yani melezliye melezliye deneyeceğiz. Bu işte hayvanların altı, ferahı, güzelliği önemli arkadaşlar. Yani besicilik yapan arkadaşlara söylüyorum. Süt işletmesi yapan arkadaşlara söylüyorum. Hayvanların yediği içtiği ortamı temiz tutmaya çalışın. Kışın bizimkiler bayağı altını kirletiyor. O da var da yani yemliklerine falan dikkat etmek lazım. Hayvan böyle sevimli yiyecek. Suya da suyunu içirdik, onu da söyleyelim yani. Ona geçmeyelim. Suyunu içirdik. Tabi bunlar yedi mi yemini. Birazdan yatarlar ben. Ben de yemeğimi yedim mi yani işin açığı gelir. Bunların suyunu veririm. Tekrardan. Boş kaldıkça suya çıkarıyorum arkadaşlar bunları. Tabi bu işin maliyetleri yükseldi. Şimdi şu zincirler bile bir maliyet haline geldi arkadaşlar. Zincirler bile maliyet. Bu işlerde sıkıntı. Bunlar itekleşmeye devam ediyor. Burayı bitirdiler mi şuraya geçirelim bunları. Çünkü bayağı bir. Şu şekilde besilik hayvanlar da güzel oluyor. Bakın arkadaşlar bu danaların böyle yani tüyü karışık falan göründüğüne bakmayın. Aşılarını yapıp aldığınızda çok güzel besilik hayvan olur bakın. Montofon kırması bir yerli ırk. Melezi hayvan bunlar. Yarın yaylada inşallah göstereceğiz. Göreceksiniz. Bu hayvanlar güzel hayvanlar. Onu söyleyeyim yani. Şimdi diyeceksin ki simental var yanında sen bunu övüyorsun. Yani o da onu da diyebilirsiniz ama tavsiye üzerine. Şimdi fiyat farkı var. Kurbana bu hayvanlar daha sevecen olur. Yani niye onu demeyin. Biz üretiyoruz. Bakalım hangisinden <laughs> el verişli olursa onları deneyeceğiz. Biz de bu işin başındayız. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda daha iyi, daha güzel videolar da olacak. Hayvanlar da olacak yani. Sadece dediğimiz gibi sizlerin destekleriyle ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu video bu şekilde. Diğer taraftan sizlerin de istediğiniz bir video, farklı bir türde seçenek olursa yorumlara yazarsınız. Bunun dışında da akşam ineklerin geldiğini çekebilirsek çekeriz. Bakalım. O şekilde bugünkü işimiz bitti. Bir günde inşallah meraya gidip genel bir mera videosu çekeceğiz. Bu kış döneminde güzel olur.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Danaları yeniden suya çıkardık. Şimdi içeri alırız. Birazdan akşam bir daha sularız. Yerlerine bağlarız. Diğer hayvanlar gelir. Onları da yanına bağlarız derken akşam olur. Bak yanmışlar. Yemi sılaj yiyince sılaj su satıyor. İyi su içiyorlar maşallah. Yemi yiyip suyu içti mi gevşemeye başlar. İçtin mi? Hadi geç içeri. Hadi şimdi bu şişti artık, dönmesi zor olur. Hadi. Şşş. Lan çalıya çilpiye illa dolaşacak. Hadi gelmiş aslanım benim bak. Ha, bak. Karnı doydu, suyunu içti. Hadi bakayım siz de içeri. Hadi tamam, suyunuzu içtiniz. Heh. Yeniden içeriye. Gel oğlum sen de. Sen de içeri geç. Seni bağlamaya gerek var mı onu da bilmiyoruz da. Akşam mı bağlasak bir daha tekrar danalara. Bir şey yapmaz herhalde. Yürü. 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 Şşş. Şu kovalara doğru durmayacaklar. Onları bir alalım hemen de.
Şimdi buzağıya bak. Dibini nasıl yalıyor <laughs> mısır stajını. Bak. Oğlum kovayı kırma, bırak. Şşş. Aç gözlük yapmayın, durun. İşte arkadaşlar bak. Tertemiz etmişler. Yemişler hepsini. Bu diğer şeye bakalım. Yani temizlemenin önemi. Bir de boğanın yediğine bakalım. O meyve kabuklarını sonradan attık da. Yani bu altta kalan aldığınız zaman bunu hayvan tekrar yemez zaten bir daha. Hayvan temizliğine önem vermiş olursunuz. Bunlar yıllar önce bir şunu simental montofonda melezlemiştik. Simental bir tane aldık. Bakalım bunun ilerisi nasıl olacak. İleride göreceğiz. Boğazını bunlar yıllar sıktı. Geçen bir yorumda da arkadaş bahsetmiş. Suyu içince maşallah şişti biraz. Suyu içince yeniden iştahlanıyor da yeter artık akşama. Sen de yat dinlen oğlum maşallah simentallerin. Bakın arkadaşlar. Enerjiyi vereceğiz ki biraz da boğalık yapsın. Biraz da boğalık yapacak. Beslemezseniz boğalık yapmaz. İki simental yan yana. Bunun yavrusundan alırsak inşallah seneye bir video çekimi yapacağız. Bu şekilde bakalım. Oğlum artık akşama yiyin. Saat 1-2 saat sonra zaten hayvanlar gelecek. O zamana kadar da biraz dolaşın. Diğer büyük boğayı da bağlayalım. Diyelim. Yem saman dağıtılacak şimdi.
İneklere de balyayı dağıtacak. İneklere de verilecekler. İnekler zayıflar. Yok, boş tutmalar kadar. Tamam gel.
Beton attın mı oraya yala?
Attı. Ya oraya tanılar şimdi şey der ya.
Oraya bağlama o zaman tosun.
Yok bağlamasın babam, bağlamış bile alacak.
Ne tanı?
Orada beton çimento attık ya, yalan neyse.
Bağlamam mı?
Bir bak onlar bir bağlasın hadi.
Hangisini? Şu karatanayı şuraya al gel. Onu ayarlarız şimdi.
Yemez lan herhalde.
Dur sen şu karatanayı bağla. Şunu.
He.
Şunu en başa bağla oraya.
Gel oğlum. Gel. Anne yani.
Hey, ne? Ne?
O önüne vermezsen bir şey etmez oraya ya.
Gel.
Orayı. Önüne vermeyeceksin oraya şeyin üstüne yapılan yerin.
Gel. Gel bak.
Şöyle gösterelim de.
Baba şimdi belki de kendini çekti bayağı.
Yok bayağı yok çekmemiş daha da. Az da karşıda varmışmış. Şuraya da ataydın.
Nerede?
Ufacık orada delik.
Nerede?
Önünde orada.
Orayı görmedim ben. Taş beton fazlaydı, ben şuraya attım ben.
Yumruk kadar bak. Oradan alsan da olur oraya. Üstünden bak. Karşı.
Şurayı mı de?
He, oraya da elinden daha yumuşak bu da. Oraya samanı vermezsen bir şey olmaz. Başka bağlanacak tane var mı baba?
Geçebilir. Geçe yok. Geçebilelim geç.
Gece mi? Gece bir daha niye gireceksin içeriye?
Az çeksin orayı. Ne? Şudur
Ben yemi getireyim de siz daha da durun.
Karnı tok.
Tanalar zayıf ya.
Saman dağıtacağım.
Ha, zayıfladı.
Zayıf zayıf zayıf.
Vallahi bilmem.
Gerçi bayağı da yaymışsın herhalde.
Tok ya karnı nereden ya? Git bırak. Bilmem yine de. Tok. Var ya şimdi öyle verelim o zaman.
Tok olduğuna bakma.
Ben de öyle düşünüyorum da.
Zayıflamış ama tanalar.
Ya şu tonaya verilecek.
Şu iki tane zayıf, şu ikisi de.
Şu iki boza verilecek.
O oradan yiyor bakayım.
Ha.
Bunlar yemini yiyor. Evet arkadaşlar, günlük işler bu şekilde. Şimdi tosunlara yem saman vereceğiz. Bir şeyler gösterdik. Siz de bu sırada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz de kalan işleri yapıp günü tamamlayalım. Herkese iyi seyirler.